Değerli basın mensupları, Asgari Ücret Tespit Komisyonu olarak bugün ikinci toplantımızı yaptık. Birinci toplantıda olduğu gibi bugün de görüşmelerimiz hemen hemen birbirine benzer görüşmelerdi. Gerek Hazine ve Maliye Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız, TÜİK sunumlarını yaptılar. Onları dinledik. Daha sonra biz yine kendi görüşlerimizi söyledik. İşveren temsilcileri, temsilcileri kendi görüşlerini söylediler ve toplantı sona erdi. Tabii asgari ücret görüşmelerinde komisyon olarak biz iş ve işçi temsilcisi olarak bugünkü görüşmelerimizde yine asgari ücretlere geçinilmediğini, insanlarımızın ev kirasını, mutfağını, çocukların ihtiyaçlarını karşılayamadığını ve bununla ilgili geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz toplantılarda birinci toplantı, ikinci toplantı, üçüncü toplantı, dördüncü toplantıya kadar herhangi bir ücretin belirlenmediğini, dolayısıyla son açıklama saatine on dakika kala rakam söylendiğini ve açıklama yapıldığını ve dolayısıyla hiçbir yaptırım gücü, gücümüzün olmadığını söyledik. Dolayısıyla bunun karşılığında gerek işveren temsilcilerimiz, gerek hükümet temsilcileri bir rakam açıklayın dedik. Bu rakam üzerinde kamuoyuyla paylaşalım. Kamuoyunda bu rakamları gündeme getirelim. Ona göre bir yol çizelim dedik. Ancak rakam açıklanmadı. Şimdi tabii bize şu söylendi. Dediler toplu iş sözleşmesinde rakam getiriyorsunuz. Elbette ki getiriyoruz toplu iş sözleşme döneminde. Toplu iş sözleşmesi pazarlık masası. Toplu iş sözleşme müzakere masası. Asgari ücret pazarlık masası değil. Asgari ücretle çalışan insanların başlangıç ücretinin belirlendiği bir ücrettir. Dolayısıyla toplu iş sözleşmeler aylarca sürer. Aylarca masada müzakere yapılır ve sonuçta bir yere gelinir. Anlaşamadığın zaman grev aşamasına kadar yolumuz var. Bugün sekiz milyon iş gücüne katkısı bulunan asgari ücret, ücretinin konusunu, yani Türkiye'de örgütlüden kat kat fazla asgari ücretli çalışan arkadaşlarımızın sıkıntılarını bugün görüşüyoruz. O nedenle ülkede yaşam şartları belli, yaşam koşulları belli. Bunu dikkate alınarak ücretin belirlenmesi lazım. Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız Kötü günler geride kaldı diyor. Kötü günlerin geride kalması elbette ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını mutlu eder, sevindirir. Madem kötü günler geride kaldıysa bu güzel günlerden, iyi günlerden biz de faydalanmak istiyoruz. Dolayısıyla bu gelecek güzel günlerden, madem kötü günler geride kaldı, bu asgari ücretli vatandaşımız, vatandaşlarımızın yüzünü güldürelim. Evlerinin kirasını verebilsinler, çocukların ihtiyaçlarını karşılayabilsinler, mutfaktaki tenceresini kaynatabilsinler. Bunları görüştük, bunları tartıştık ve dolayısıyla elli dakikalık bir görüşmemiz oldu. Önümüzdeki hafta e, Çalışma Bakanlığımız bize üçüncü toplantı gününü bize bildirecekler. Bugün belli olmadı. Dolayısıyla toplantımızı bu vesileyle de bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum.
Efendim, işçilerin bir talebi oldu mu? Sizde dört işçi var. Geçen sene bu talebin olduğunu da söylemiştiniz. Yani işçiler de söz aldı mı bugünkü toplantıda?
İşçilerimiz gerek birinci toplantıda asgari ücretten çalışan arkadaşlarımız, gel böyle şey, çalışan arkadaşlarımız, komisyon üyelerimiz, bunlar resmi komisyon üyeleri, Çalışma Bakanlığı'nda bildirdiğimiz, Türk İş'i temsilen tek yalnız ben varım, dördü komisyon üyesi. Birinci toplantıda da nasıl geçinemediklerini anlattılar. Yine bu toplantıda da görüşlerini söz aldılar, konuştular. Onunla ilgili arkadaşlarımız kendi dertlerini de anlatabilirler. Burada kendileri burada. Bunlar hep görüşlerini aldılar. Dolayısıyla benim bu söylediklerimde arkadaşlarımın görüşleri, bunlar da bugünden sonra bize getirecekler. Türk İş'e bir belge verecekler. Biz şu asgari ücreti talep ediyoruz. Bundan gerisini biz kabul etmiyoruz diyecekler. Öyle bir belgeyi daha bize vermediler. Onu da bekliyoruz. Evet.
Ramazan Bey, geçen hafta demiştiniz ki üçüncü toplantıda sonlandırmayı düşünüyoruz ama bu toplantıda bir rakam gelmedi. Süreç uzar mı peki?
Sürecin uzayacağını zannetmiyorum. Üçüncü toplantıda biteceğini tahmin ediyorum. Burada e, üçüncü toplantıdan önce bir rakamın belirlenmesini bir daha sizin huzurunuzda talep ediyorum. Ayrıca bu basının ne hükümete ne işveren temsilcilerine hiçbir rakam sormamakta onlara. Sürekli gündemde Türk İş niye rakam açıklamıyor, niye söylemiyoruz? Biz rakam söylediğimiz zaman işin altında kalırız. Biz bir daha söylüyorum, biz para veren taraf değiliz, para isteyen tarafız. Ancak toplu sözleşme değil bu. Bu e, müzakere masasında, pazarlık masası da değil. Günün şartlarına göre Milyonlarca çalışan asgari ücretlerin geçinebilecek bir ücret. Dolayısıyla bunu talep ediyoruz. Onun için biz rakam söylememiz doğru olmadığını inanıyoruz. Peki bir, niye işverenler söylemiyor, niye hükümet söylemiyor? Onu biraz takip ederseniz memnun oluruz diye düşünüyorum.
Efendim özellikle gerçekleşen enflasyon üzerinde bir beklentiniz var, doğru mu?
Kolay, kolay gelsin.
Yani rakam söylemiyoruz ancak böyle bir beklenti var, doğru mu?
Efendim şu anda bir rakam söylenmediği için beklentimiz elbette ki daha beklentimiz var. Aklımızda mutlaka bir şey var. Biz de son, sonuçta boşa gelmiyoruz, çalışarak geliyoruz ama o insanların yaşadığı şartları hepimiz biliyoruz. O nedenle biz şu anda gerçekleşen, gerçekleşmeyen bunda da değiliz. Biz geçinebilecek bir ücret talep ediyoruz. O ücretin de hükümetin veya işverenlerin söylemesini talep ediyoruz. Kolay gelsin.
iki bin yirmi beşte Ramazan Bey.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Görüşürüz.